Hay Allah bu rüzgar da nereden çıktı tam da video çekeceğimiz zaman.
Anneciğim ne rüzgarı ya? Bak karşında ne var? Hala rüzgar diyorsun. Bak şurada ne var?
Gül abla slime seti aldık arkadaşlarım canım arkadaşlarım.
Neden var
Evet. O masada tırayanlar neden bağırıyorum biliyor musun? Arkadaşlarım beni daha çok duysun diye. Hayır daha rahat duysun diye.
Bu muydu yani?
Evet evet daha iyi duysun diye.
Evet canlarım canım arkadaşlarım.
Tamam.
Gül abla slime seti aldım. İlk defa bir Gül abla slime seti sahibi oluyorum. İçinde hangi set var merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Acaba Gülal'la slime setinin içinde hangi set var?
İçine.
Buse abla çıktı.
Dur dur dur. Acaba içine hangi renk koymuşlar? Çünkü renkleri random olarak seçiyorlar.
Evet. Evet.
Bu bonusu değil tabii ki. Bekleyin arkadaşlar. Biz bir şey fark ettik. Bakalım siz de fark edecek misiniz? Bu slime setin içinde iki şey eksik.
Evet. Ne eksik arkadaşlar? Hadi yorumlara yazın.
Acaba ne? Acaba ne bu? Acaba ne? Ne eksik acaba?
Anneciğim.
Biraz sonra söyleyeceğim.
Ne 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 ne?
Hiçbir şey söylemedim. Bir şey söylemedim. Söylemedim, söylemedim, söylemedim.
Tamam. Kalk ayağa. Ceza veriyorum. Tek ayak üstünde. Tamam. Tek kol üzerine durma.
Tek kol üzerinde.
Tek kol üzerine duracaksın.
Aa çok zorlanıyorum şu anda arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar bu slime setini ben hazırladım. Hatta hazırladığım tarih 17 Mayıs.
Peki hatırlıyor musun içinde hangi renk var? Hadi bakalım tahmin et. Ne renkler koymuştum bir düşün bakayım.
Mor olduğunu düşünüyorum.
Mor mu?
Şansımız varsa mor gelmiştir.
Bunu bize gerçekten Buse getirmedi arkadaşlar. 25 gündür burada Buse. Evet bu slime seti bizim. Yani benim Gül abla slime setim arkadaşlar. Ama bu slime setlerini ve diğer bütün oyuncakları bize ve size gönderen kişi...
Dobişkoyuncak.com satış temsilcisi Zeynep.
Sen istifa mı ettin bebeğim?
Ben istifa ettim. Yerime Zeynep'i aldım arkadaşlar.
Evet şimdi o an arkadaşlar. Hazır mıyız? Ben çok heyecanlıyım.
Hazır mıyız? Ben hiç hazır değilim. Ar- Arkadaşlar.
Çünkü aylardır slime malzemesi görmeye hasretim.
Dur, dur.
Allah.
Kırmızı.
Mor.
Ve mor.
Mor.
Nasıl bildin? Çabuk dilek dile. Çabuk. Arkadaşlarımızla beraber çok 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 daha büyüyelim. Ailemiz kocaman olsun.
Sağlık, mutluluk.
Ve bütün arkadaşlarımla bir gün mutlaka yollarımız karşılaşsın.
Amin. Amin.
Ve gerçekten sarılalım canlarım.
Amin.
Amin.
O zaman video başının kalbini şöyle bir atayım ben size.
Hangi renk kalp istiyoruz yorumlara?
Mor. Mor kalp.
Mor. Bugün özel.
Mor kalp.
Evet.
Yorumlar mor kalplerle doluyor.
Bugün özel mor kalp arkadaşlar. Hadi bakalım slime setinin içinde neler varmış.
Önce şunu al. Önce şunu al. Burada bir tane özel bir şey çıktı. Ne bu?
Gül abladan mektubumuz var.
O ne?
Gül abladan Gül ablaya mektup var.
Gül abla slime seti. Aa bir papatya.
Aa ne kadar güzel ve bunun içinde yoksa tarif mi var? Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tam dört değişik slime yapacağız Buse. Bu dört slime'ın ikisi sende, ikisi bende. Oldu mu?
Oldu. Ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Gül abla slime seti mektubunu tasarlayan kişinin adı Ceylin Damla Özdil. Ve az önce buna papatya dedi.
Ne çünkü?
Ayçiçeği.
Aa.
Gerçekten yani böyle tasarımcı olmaz olsun arkadaşlar.
Bir dakika masamızın ayağı
Allah Allah.
Aa!
kırıldı.
Ay bu ne?
Aa!
Aa.
Gerçekten bugün de bir şey var arkadaşlar. Çünkü bugün bakın arkadaşlar saat kaç bakın.
Karmaşık.
Saat kaç?
Arkada kaldı bak.
Saat 19.24 ve biz şu saate kadar arkadaşlar baş ağrısı, mide bulan çok, ayak altı terlemesi,
Tamam ya buna, buna hiç gerek yok ya.
Ay.
avuç içi terlemesi derken
Arkadaşlar ayağının altı terliyordur ama bunu herkes söylemek zorunda değil. Ama annem öyle mi?
ama çok Gerçekten berbat bir gün ve etrafımızda kimi görsek herkes bundan.
Seçebilir miyiz?
Çünkü havaya bakın.
Öyle şey yok.
Şimdi Gül abla arkadaşlar siz o
Ben söyleyeceğim size. Ben söyleyeceğim.
Biraz önce canlı yayın yapmadık mı biz?
siz kendi kendine konuşsunuz. Kendi kendine konuşsun arkadaşlar.
Yağmur yağmak üzere değil miydi? Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Her yer bulut dolu arkadaşlar ve o kadar kasvetli ki yani gıp gri her yer
Evet.
Ama benim manzaram o kadar güzel ki arkadaşım Cihan'ın Ekobar'ının karşısında.
gıp.
Gül abla slime setinden toplamda 4 farklı çeşit slime yapılabiliyor arkadaşlar. Neon, Pofuduk, Galaxy ve Instagram. Hangi ikisini yapıyorsun?
Instagram Neon.
O zaman ben de Pofuduk ve Galaxy yapıyorum.
En güzellerini seçtim. Favorim olan slime'lar bende.
Hayır asıl asıl ben seçtim
Evet. Gül abla slime setinin içinde ne varmış bakalım. Hep birlikte arkadaşlar mor renkli bir strafor köpük var. Bunu hangi slime'da kullanıyoruz?
Instagram slime.
Tam dört renkli sim var. Bunu hangi slime'da kullanıyoruz?
Başta Galaxy slime olmak üzere tüm slime'larda.
Bir boya var. Akrilik boya. Hem de en güzel renkte kırmızıymış. Her slime setinde farklı renk oluyor. Peki bunu hangi slime'da kullanıyoruz?
Her slime'da.
Slime setlerimizin, slime çeşitlerimizin olmazsa olmazı tıraş köpüğü. Bunu hangi slime setinde kullanıyoruz?
Hayır, hayır, hayır yapma, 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 yapma.
Ay ne yapıyorsun?
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Slime setinde kullanıyoruz. Yani aslında normalde burada kullanıyoruz.
Evet, yüzünde kullanmıyorsun.
Evet ama arkadaşlarım, canım arkadaşlarım biz bunu yani kullanıyorlar.
Kullanıyoruz derken erkekler kullanıyor yani.
Yani kullanıyorlardır herhalde. İki adet sıvı jel. Birini şeffaf tutkallı kullanacağız. Diğerini ise bu bu beyaz tutkallı kullanacağız arkadaşlar. Şu şekilde gruplayabiliriz. Bunlar ortak malzemelerimiz ve bunlar da iki çeşit. Yani ana slime, şeffaf slime ve beyaz tutkal slime'larda kullanabiliyoruz. Hadi bakalım bu seçim yapalım.
Evet.
Başlayalım.
Şimdi e, önce taş kağıt makas yapmamız gerekiyor çünkü sadece bir tane kabımız var.
Aa.
Hayır bir tane kabımız yok.
Aa. Oo, patron çıldırdı. Ve
Yemek yediğimiz masanın üzerine yapmayacağız.
E, kapakta nasıl yapılır ki?
Al, ben yaparım.
Ama olmuşsun.
e, karıştırıcı bir tane karıştırıcımız var. Taş kağıt makas, taş kağıt.
Hayır bakın bir tane daha var.
Aa,
Oo, tamam o zaman hadi başlayalım.
Slime Challenge'ımızın birinci partındayız. Ben Instagram slime yapacağım.
Ben de Galaxy Slime yapacağım.
Hadi başlayalım. Yarın devam ediyor olacağız arkadaşlarım. Tatilde kaldığımız süre içinde de slime yapmaktan geri kalmıyoruz. Öncelikle beyaz tutkalımdan bir miktar karıştırma kabının üzerine aktarıyorum. Üzerine tıraş köpüğü ekliyorum.
Ben de aynı işlemi şeffaf su kabımla yapıyorum.
Ya nasıl özlemişim anlatamam ağlayacağım. Şu an çok duygusal anlar yaşıyorum. Aylardır slime yapmıyorum. Benim canım arkadaşlarım da Instagram'dan ayrı, YouTube'dan ayrı. Slime yapmamı istiyorsunuz. İşte sizin için dayanamadım. Dobişkoyuncak.com'a girdim. Bir tane Gül abla slime seti satın aldım ve geldi arkadaşlar. Hem de bir gün içinde.
Evet, gelin arkadaşlar.
İzmit'ten Antalya'ya bir gün içinde slime setlerimiz nakliye olabiliyormuş.
Sıvı jel döküyorum ve çatalımın arkasına karıştırıyorum. Önce slime'ı yapacağım, daha sonra simleri katacağım.
Sıvı jelimi açtım ve her iki malzemenin üzerine döküyorum. Hava kararmadan yetiştirmemiz lazım. Karanlıkta par.
Evet, çok az kaldı.
Yağmur yağacak.
Ve yağmur yağacak slime'larımız bulabilir. Hadi çabuk hızlanmamız lazım.
Oldu ki.
Ee,
Seninki olduğu gibi ama katı olduysa bilmiyorum artık.
Şeye benziyor.
Çünkü yanında kremin yok. Bebe yağın yok.
hiçbir şeyim yok.
Ne yapacaksın? Ben senin yerine olsam şöyle yaprak toplarım, yaprağın suyunu falan sıkarım yani.
Neden böyle bir şey?
Ya da en olmadı böyle
Ay.
yaparım.
Her yerden arkadaşlar suyunuz mu
Yaparım bilirsin.
Bu, bunun bir tık üstü.
yok?
Ne biliyor musun?
Şiş.
Ne?
Şiş mi?
Hayır.
Ne? Ceylin çok çok.
Arkadaşlar sabahtan beri ayağımın altı terliyor.
Aa!
Arkadaşlar.
Aa,
Ya.
Ya of ya çok iğrençsin ya.
İğrenç. Avuç içlerimizden çıkan ter.
Ben mi sen mi ya? Evet benim slime'ım hazır.
Şimdi bunda süre yoktu zaten. Hiç süre falan bahsetmedik Buse'cim.
Var.
Önce bitiren
Süre
Önce bitiren
kazanırdı.
falan yok.
kazanırız. Bırak anne bitti.
Önce bitiren kazanır.
Ki hayır öyle bir şey yok. Kim demiş?
Bitti benim slime bırak.
Hayır bu çaralıyor zaten.
Benim slime bitti.
Hayır öyle bir şey yok. Bırak ne bunu çöpe mi atayım şimdi? En güzel kıvam. Şimdi şov yapacağız bir dakika.
Allah aşkına biraz yaklaşın ya.
Arkadaşlar evet. Aslında biz küstük de böyle.
Hiç de bile öyle bir şey değil, öyle bir şey yoktu aslında.
Biz bir hiç anne kız hiç küser miymiş ya?
Sadece birbirlerine sinir olurlar.
Daha da.
Hatta gıcık olurlar.
Hatta çok kötü şeyler olur sonra da.
Mesela böyle.
Hayır sakın sakın.
Mesela ayak altı terini yüzüne sürmek gibi.
Aa!
Ya tamam tamam ama ama, ama bir şey ama hayır hayır bak lütfen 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 böyle şeyler yapmıyoruz arkadaşlar ya.
Çok iyidir.
Gelin. Şimdi benim Galaxy slime'ım için tam dört farklı renkte simim var.
Aha.
Şimdi sessizlik. Gül abla şok oluyor.
Bu iki renk sana ne anımsattı?
Fransa.
Evet bayrağı değil mi?
Evet beyaz da yanında Fransa oluyor ama şu anda yanında bir de mor gelecek.
Direkt Moldova oldu.
Aa bana, bana da bana da şeyle, şeyleri anımsattı.
<laughs> Hayır öyle bir şey bilmiyorum.
Buz patencilerini anımsatıyor arkadaşlar.
Aa.
Çok fazla simli falan
Evet
Ha evet.
giyinirler ya.
ya. Evet evet.
Dur bozma.
Hazır mıyız?
Hayır.
Ha, bırakır mısın sakın? Ben yapacağım.
Anne sakın anne lütfen
Ama çok
Hayır
anne lütfen anne hayır.
hevesim var, çok hevesim var, çok
bırak bırak bırak.
Anne.
hevesim var. Kopmuyor Buse nasıl yaptın?
İşte ben slime yaptım mı böyle yaparım arkadaşlar. <laughs> ne yapıyorsun ben de ne yapıyorum? Bir şey oldu sandım baka kaldım arkadaşlar.
Kraliçeyim ben.
Yarın hani ikinci çeşitleri yapacağız ya. O zaman kadar ben bunu saklayacağım ve yarın size o şeffaf, clear Galaxy slime'ı göstereceğim. Bunun biraz beklemesi lazım.
Ve sizden tarif istiyoruz arkadaşlar. Yarın iki tane slime yapacağız. O yüzden sizden harika, efsane güzel.
Dın dırın dırın dın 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 dırın dırın.
Dur bakalım şeffaf ve galaksiymiş ya Buse'cim. Bakalım galaksi görebiliyor muyuz? Ya bu senin bu ses çıkarma konusunda asla önüne geçemiyorum. Alır mısın şu malzemeleri bir dakika?
Evet. Alırım.
Önümü açın bakayım.
Alırım alırım.
Önümü açın.
Bahane malzemelerse tabii ki de alırım anneciğim.
Biraz su alabilir miyim? Sıcak su banyosu ihtiyacım var.
Hayır alamazsın.
Çok özür dilerim.
Alamazsın. Alamazsın bu kadar bitti nokta.
Evet istersek sadece bu strafor köpükle de slime kıvamında oyunlar oynayabiliriz. Hatta bunu şekillendirip mesela şöyle bakın devenin bu, bu kafası oldu bile. Bir devenin birazcık boynu böyle olur. Devenin hörgücü, devenin bacakları. Ne yapıyorum ben ya? Ben Instagram slime yapacaktım.
Dinozor oldu.
Ne?
Dinozor.
Dinozor mu oldu?
Evet dinozora çok benzedi.
Hayır bakın bakın ayaklarını kırmış. Hani yolcusunu indirmek isteyen bir deve gibi.
Hmm, değişik bir hayal gücüm var.
Develerin kuyruğu var mı ya?
Adeta bir deve değil de ne?
Dinozor.
E, dinozor. Ya, dinozora çok daha benzedi.
Hayır ya.
Anne tamam sakinleş. Dede, bu deve aşkı nereden geliyor anne?
Hayır değil. Değil değil.
Aa şimdi benzedi biliyor musun? Hörgücünü şimdi gördüm.
Evet hörgüç hörgüç hadi hörgüç.
Ay benzedi ya.
Mısır şarkısı mı çalıyor?
Deve daha çok Mısır'da olur ya.
Evet.
Benzedi mi? Benzedi.
Benzedi.
Artı bir mi? Artı bir.
Artı bir. Değil tabii ki de sıfır.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım gördüğünüz üzere bir yandan Instagram, bir yandan YouTube çalışıyoruz ve sizi çok seviyoruz. YouTube arkadaşlarım benim için başımın üstündedir, başımın tacıdır. Bazı arkadaşlarım beni Instagram'dan da buluyor. Buna da çok mutlu oluyorum. Eğer sizin de varsa annenizin, işte ablanızın Instagram hesabı ya da kendinizin beni oradan takip edin arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar tekrar söylemekten de hiç utanmıyorum. Ve slime'ım çok güzel oldu. Keşke burada benim takipçi arkadaşlarımdan bir tanesiyle karşılaşsam da bunu ona böyle hediye etsem. Hatta böyle kalp şeklimi de versem bunu ona hediye etsem hepinizin adına. Ben videonun sonunda kalbin yarısı derim. Yarısını da sizin göndermenizi önemli rica ederim arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar tekrar söylemekten asla usanmıyorum. Şimdi hadi gelin bakalım. Bu senin slime'ını bir test edelim. Kopma yok arkadaşlar. Tabii ki her slime böyle yaparsam kopar.
Kopar.
Benimki de kopar.
Evet.
Buna nazikçe davranacaksınız arkadaşlar.
Bunu 4 yıl sonunda al- anlayabildiğin için çok mutluyuz anneciğim.
Şimdi slime'la daha önce hiç tanışmamış bir arkadaşım var orada. Cihan. Hiç daha önce slime görmemiş hayatında. Onun adına çok üzülüyorum. İnanılmaz duygusal anlar yaşayacağız birazdan. Çünkü slime'la daha önce tanışmamış bir arkadaşımı slime'la tanıştıracağım. Lütfen kameralarınızı hazırlayın. Tarihe geçecek bir video olacak bu. Böyle hani ibretlik insan videoları olur ya. Ona benzer olacak arkadaşlar.
Uzaylı görmüş köylü gibi.
Evet şimdi birazdan tanıştıracağım onu bakalım neler hissedecek. Eminim bayılacaktır arkadaşlar. Hemen birkaç tane slime seti sipariş de verecektir. Çünkü biz onun e, mekanına her akşam geliyoruz, uğruyoruz ve burada e, restoranda yemek yiyoruz. O da lütfen bizim dobişkoyuncak.com'dan e, birkaç tane slime seti ve oyuncaklar e, edinmiş olsun. Bunu umut ediyoruz.
Evet.
Cihan Bey, siz daha önce hiç slime görmemiştiniz değil mi? Slime denilen şeyle ilk defa tanışacaksınız değil mi? Evet. İnanılmaz duygusal anlar arkadaşlar. Lütfen bunu. <laughs> Hayır, kork- Böyle korkunç bir şey değil bu. Buyur gel.
Yüzüme patlatmayacaksın değil mi?
Hayır hayır. Şu iki kenarından tutup çeker misin? Yavaşça ama nazikçe. Asla sen şimdi beni tanımıyor musun? Ben öyle hile ya da işte ne bileyim sana zarar verecek bir şey yapar mıyım? Bakın arkadaşlar ilk defa hayatında slime gören bir arkadaşımla böyle kocaman çarşaf gibi slime
Aa.
Ne yapacağımı bilemiyorum.
yaptık. Ne yapacağını bilmiyorum ama o şimdi bak benim elimde görsün. Diyecek ki bunu bana bırakın. Stres bu oyuncağı bu arkadaşım. Öncelikle tanıştırayım. Onunla böyle oynayarak stres atıyorsun. Buyur. Hayırlı uğurlu olsun. Sana da geçmiş olsun.
Elden çıkmıyor mu?
Tabii ki çıkmıyor. Şaka şaka çıkıyor.
Şaka şaka çıkıyor.
Asla yapışmaz bu. Renk de vermez ve zararlı asla değildir. Çünkü bunların hepsi Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı malzemelerden üretilen ya slime.
Aha.
Şöyle yapalım mı anne?
Evet.
İlk defa slime oynayan biri olduğu için o karar versin hangi slime daha güzel olmuş.
Yorumlarını alalım. Evet. Bu da bu senin yapmış olduğu slime. Bunu alalım.
Bu daha, bu daha güzel olmuş.
O Gül ablanın slime'ını. Ya görüyor musun?
Tut bakalım. Tut bunu da. Tut bunu da yavaş yavaş. Bak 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 bak.
Ama çok yavaş. Ya. Ya.
Yırtılıyor işte.
No no bu daha iyi.
Hayır. Bak eline yapışıyor mu?
Bu mu daha iyi?
Eline yapışıyor mu?
Hı hı.
Hiç sıfır.
Bu daha iyi.
Neden? Nedeni söyle tamam.
Ele yapışmıyor.
Evet bu da yapışmıyor.
Evet.
Bak bu da yapışmıyor. Bak yapışmıyor. Yapışmıyor. Evet başka.
Cihan'ın eline yapıştı ama.
Renkli, güzel, sakin.
Siz bana oy kullanın lütfen. Hı. Renkli, güzel, sakin. Bunun nesi var pardon?
Oylarımız Buse'den yana.
Ya.
Evet arkadaşlar kesinlikle.
Kesinlikle. Buse'nin slime'ı en iyisi.
Ya.
Şöyle göründüğü üzere.
Hayır benimki daha iyi. Bakın çarşaf gibi arkadaşlar. Bakın.
Ben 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 her zaman birinciyim arkadaşlar.
Bakın. Hadi bakın bu kadar açabiliyor musun? Aa, açtım.
Ya yaklaş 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 yaklaş. Görüyor musunuz slime'ı?
Tamam. Ya nasıl o?
İşte bu.
Şimdi ses olayına gelelim.
Hem de şeffaf.
Ses.
Var onda da ses.
Var.
Evet tamam kabul ediyorum.
Kesinlikle birinci benim arkadaşlar. Birinci belli. İkinci de belli çünkü iki kişiyiz.
Kabul ediyorum tamam.
Objektif bir insan olarak oylarımız Buse'den yana.
Çok teşekkür ediyorum ya.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
En iyi slime bu.
Evet kesinlikle öyle.
Bırakıyorum.
Arkadaşlar slime'ın birinci seçildi. Teşekkür ederim.
Şimdi oyun oynayın çocukların arkadaşlarım. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Yorumlarınızı benden yana kullanın lütfen.
Oylar. Oylar bana.
Oylar bana.
Hayır bana.